Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuza hoş geldiniz gençler. Bugünleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugünleri ise hiçbir oy, challenge falan yok gençler. Bugünleri ise puan verme oyunu bildiğiniz gibi. Gördüğünüz gibi bildiğimiz YouTube'a giriyoruz gençler. Bu ne? Ha, böyle bir şey. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bugünleri ise yazacağız arama yerine arkadaşlar. Futbol editlerini puanlayacağız. Hangisi iyi puan alırsa o kazanacak. Bu arada bu videomu hemen futbol editini yapan kardeşim biri görürse, yani gör, görürse görsün ha, ne konuştum. Evet arkadaşlar, çok konuşmadan videoya geçelim. Siz de ben ara arayana kadar siz de e, yazabilirsiniz yani. Siz de e, yorum filan, like, abone atabilirsiniz arkadaşlar. Biz de şimdi arama futboluna geçiyoruz arkadaşlar. Görelim en iyi edit o. Evet, bundan başlayalım ve çevireceğiz tabii ki de. Böyle. Kaliteye göre on üzerinden sade bir edit arkadaşlar. Ama kalite sonra mük olmuş. Bakın kalite yok. Oha lan, böyle kalite yok. Gözlerim ağladı vallahi, gözlerim ağladı. on üzerinden dört veririm yani. Böyle işte. Hmm, biz ha buradadır umarım. Ha, Best Football Edits. Evet arkadaşlar, bu videomuzu geçelim ve bu videomuza bakalım. Sona kadar izleyin arkadaşlar benimle birlikte. Sonra ben buna puan vereceğim. Hangisi hoşuma gelirse o kanalı etiketleyeceğim aşağıda. Umarım görür. Evet. Uy, çok güzel. Bu videoyu ben görmüştüm arkadaşlar. Ee, WhatsApp statusumda bile paylaşmıştım. Yani bu video çok sarıyor bu arada. Bu video çok sarıyor. Evet. Uy, çok sarıyor lan. on üzerinden sekiz veriyorum ben bu buna. Şimdi diğer editimize geçelim. Şimdi diğer editimizdeyiz.
Yok oğlum yok. İyi ama Ronaldo'nun üzerinde iyi gidiyor. on üzerinden üç veririm ya. Öyle de sevmedim. Siz hangisini sevdiniz yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hadi buna geçelim. Evet. Uy, güzel geçiyor ha. Evet. Bu arada gördüğüm en iyi edit hangisi olursa görelim hangisi olacak arkadaşlar en iyi edit. Yok oğlum, Barcelona ne alakası ya? Yani almak isteyer ama Real Madrid'de şu an Arda Güler bildiğiniz gibi ya oyunlara çıkmıyor. Yok oğlum, ben bunu sevmedim. on üzerinden yani iki veririm yani zahmetine göre. Biliyorum kafa kutu çok uğraşılıyor. Ama iki veririm. Böyle ben haksız haklı böyle haklı veriyoruz. Evet, verelim. Geliyor, vuruyor, gol. Güzel gol. Ha, bu oyuncu muydu? Bu, bu takımda bu oyuncu bende vardı. FIFA Mobile'de. Çok güzel gitti. Kardeşim şuta göre on üzerinden beş verebilir. Edit'e göre veriyoruz ama şuta göre iki verelim. Ha. Öyle hoşuma gitmedi yani. Ee, kalite falan. Şimdi diğer videomuza geçelim arkadaşlar. Bu müzik çok hoşuma gidiyor gençler ya. Lan ne oluyor edit ya? Ne oluyor Barcelona? Ne oluyor Barcelona? Yok oğlum sevmedim. on üzerinden üç, üç veririm. Hala en sevdiğim en büyük edit gelmemiş arkadaşlar. Bunu anlamadık. Bir tane daha bakalım. Kesin bu video bir daha daha bakacağız. My Sport. Evet, benim idmanım. Benim ödülüm. Senin ödülün bu ve bizim de ödülümüz Ronaldinho kardeş. Ver lan müziği. Evet, güzel. Oo, kalite süper. Kaliteye göre beş puan gelir. Bak bak kardeşim yavaş lan. Oo. Oo, sardı lan. on üzerinden öyle de sarmadı ama altı veririm yani. Yok oğlum sen Ronaldinho'yu götürüyorsun işte, o tarafa bakıp pas atıyorsun. Bu Ronaldinho işi bildiğiniz gibi gençler. Bu da Ronaldinho da götürmüş. Yok oğlum edite göre puanlıyoruz. Edit de mük olmamış. Hmm, yine de beş veririz kanka. Yani hatırını değmesin abicinin.
Tik tak. Tik tak.
Ne konuşuyorsun gözünü seveyim ya. Ha.
Real Madrid fanı olarak bunu birazcık sevdim ama on üzerinden dört. Oğlum bu edit değil ki kanka, bu TikTok'un CapCut'un kedisinden yapmak oluyor oğlum. Bunu ben de yapmıştım arkadaşlar. İsterseniz YouTube'a da atabilirim. Yok oğlum, tanınmayan oyuncuları koymuş bir de. Yok oğlum, on üzerinden sıfırlar, emek falan yok ya. Şekil için ha, şekil var ama sıfır veriyorum ben. Sevmedim. Diğer videomuzda gençler. Arapası gidiyor, gidiyor, vuruyor. Uy. Sarmadı ama olsun yine de on üzerinden yedi. Müziği nerede lan bu? Yok oğlum, yok yok yok. O Messi. Messi, Messi şimdi topu, Messi vurdu. Oy. Oy. Bu tarz editleri seviyorum gençler. Umarım sevdiğim edit bu olacak. Ee, öyle de dokuz veririm kanka. dokuz veririm. Hala öyle bir edit olsun ki kardeşim ağzım açık kalsın. Videoda konuşamayayım. Öyle bir edit verin bana. Hala öyle edit göremedim arkadaşlar. Neyse uzatmayayım, video süresi doluyor. Oo, en sevdiğim müzik arkadaşlar.
E pra começar o final de semana, no traje vou ter que tá
Uy, güzel olmuş ha. on üzerinden sekiz.
bacana.
Oo, kalite süper. Kalite süper. beş. on üzerinden beş verdim. Ne oluyor ki? Hmm, üç. Etti üç veriyorum. Burada Ronaldinho var. İdolümüz var burada. Ha, ne oluyor? Uy, ne yaptın kardeş?
Bronca.
Buna da dokuz.
Elas querem esfrega, vem que vem.
Ohi! Oha! Sanırım galip bu kardeş. Hem video tutmuş. Hani tam izlemedik. Oo, ben bu videoyu az önce görmüştüm. Bu video sarıyor. on üzerinden on kanka. Bundan da iyi video gelirse video video bitmiyor. Gelmezse eğer video biter. Şimdi ise puan vermeyeceğiz. Çünkü on üzerinden on yaptık. Şimdi ise bu videomu, diğer videomu böyle seçimler yapacağız arkadaşlar. Şimdi ise bakalım. Oo, süper oldu ha. Yok oğlum, yok yok yok. Hayır hayır, geç geç geç. Geç. Aha, anladım olayı, olayı anladım arkadaşlar, iyi. Ama yok. O, o, o.
Joga galinha, mandando um passinho pra lá e pra cá.
Oha.
Jogadinha do Paquetá.
Oy.
Jogadinha.
And your son, Cristiano Ronaldo Junior Please, can you come on stage?
Oğlum bunun oğluna da mı veriyorlar?
Junior, that is good, huh? That is really good. Huh? Is it, is it an example for you? Is it something you follow? You want to follow in your life?
Fala inglês agora, quer ver?
Yes. Yes.
Ha diyor ki bence babana Ballon d'Or vereyim mi? Diyor yes. Yani böyle de değil. Yok o video. Bu maçta arkadaşlar Arjantin'e çok kızmıştım. Var ya, Suudi Arabistan o zaman ne kardeşim? Ne oldu o zaman? Ha bir de Martinez'e bak. Fransa'da top tutuyor, dans yapıyor. Ama bu zayıf Arabistan uduzuyor kanka. Bunu ben de bir türlü anlayamadım. Aa, anladım olayı. Kardeşim, oyunda Messi var. Messi de Maradona'dan iyi. Maradona biliyorsunuz hiç pek iyi futbolcu değil. Yani Maradona iyidir ama pek iyi değil. Yani çok iyi değil kardeşim. Ha, Leo Messi paylaşmış. Yani Maradona olsa kalip girirdi. Yok oğlum, Messi Maradona'dan iyi kalip gelememişler, kazanmamışlar. Şimdi Maradona gelecek, kazanacaklar. Saçmalamayın ya. Ben bu editi sevmedim. Yok o, o edit. Hiç sarmadı bile. Ha, yok dolma var. Oo, karizma mindir ha. Bu ne lan? Ha doldu. Korktum oğlum. Yok yok sen. Bacak.
Bu tarz editleri severim ama o edit. Hayır ya, bu aynı edit değil mi arkadaşlar? Bu bence o editten iyi. Yok, ondan değil ha. Bayak ki videoda vardı ya, ondan iyi. Umarım tapılmaz iyi. Ha, ne oldu? Girsene.
Ball is not for him. But I can I can a little bit at least the way to shoot because he don't.
İyi montaj, iyi montaj. Buna bakalım. Ya ama karaması olmasa daha iyi olur. Of, kaliteye bak lan. Maşuka, maşuka. Verdi pasını. Oğlum. Üf, iyi. Messi'den koşu var. Geliyor. Oha! Böyle bir şey mi yaptı lan Messi? İyi iyi. Ne ya? Aynı editte gidiyor ya. Bitmek üzere video arkadaşlar. No, aynı editte gidiyor ya. Oğlum aynı edit. Ha, ne oldu? Ha, bu aynı edit. Kim bu lan? Yapalım. İyi edit oldu arkadaşlar. Videomuz bit. Bir dakika. O o o edit tapmalıyım ben. Olmalıyım. Nerede lan?
When I decide to leave.
Ha burada bu. Evet. Bu video bilmiyorum kim koymuş acaba. Umarım kendisi görür arkadaşlar. Ama ben bu kanalı etiketleyeceğim.
Elas querem esfrega.
En sevdiğim edit bu oldu çünkü. Aa, sarıyor ya. Baktıkça bakasım geliyor ama video bitirmem gerekiyor arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir arkadaşlar videomu. Like kalın, like atın, abone olun kardeşim. Abone değilseniz eğer seviliyorsunuz. Bu tarz videolar gel, part ikinci bölüm yani gelmek için bu videoya bir hmm, çok da like gelmiyor yani. Tanımış biri değilim yani YouTuber'lar kimi. Ama yine de hmm, otuz like isterim gençler. otuz like gez, gelirse eğer arkadaşlar bu videoya, bu videoda part ikinci serisi gelecek bu arada. Umut Futbol'da ise kanalımın altından geçeceğim. Umarım görürsün kardeşim. İyi bir editleri paylaşmışsın. Bu videomuz bu kadardı gençler. Hadi sizi yormayalım gençler. Hadi sağ olun, salamat kalın gençler. Kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsiniz videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.